Abla nasıl?
Göllerimiz de çok güzel bir
10 numara oldu. 10 numara. Tam böyle. Biraz bekleyeceğim ama böyle.
Vallahi elhamdülillah çok şükür şu anda 1986'dan beri bu makamda koku ve tesbih işiyle uğraşıyorum. En çok koku bizim Urfa halkı kokuya çok rağbet gösteriyor. Çünkü koku Peygamber Efendimiz'in sünneti olduğundan dolayı bizim Urfa halkı da çok dindar bir halk olduğu için çok koku alıyorlar. Sırf selavat-ı şerif için, selavatı yaymak için diyorlar bir acı kahvenin 40 yıl hatırası varsa güzel bir kokunun da selavat-ı şerifi vardır. En çok Ramazan ayında bizim Urfa'nın desem %90'ı her vatandaşın cebinde koku bulunmaktadır. Çünkü koku Peygamber Efendimiz'in sünneti olduğu için herkes alıyor. Mesela diyelim cemaat camiye girdiği zaman güzel kokuyla camiye girdiği zaman gelen yanındaki cemaat arkadaşlara, cemaate oturan, namaza gelen kardeşlerimize, abilerimize koku ikram ediyorlar. Koku ikram edildiği zaman selavat-ı şerif getiriyor. Şimdi çoğu diyelim sarımsak yiyor, soğan yiyor, sigara içiyor. Camiye girdiği zaman camide cemaati rahatsız ediyor. Sigara içmeyen bir adam yanında sigara içen biri oldu mu rahatsız eder. Ama cebinde güzel bir koku olduğu zaman camiye girerken o güzel kokuları sürer. Ondan sonra camiye girdi mi mis gibi kokar. Zaten Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki dünyada üç şeyi çok severim. Bir gözü nuru namaz, bir salih bir hanım, Allah emrinde olan saliha bir hanım, bir de güzel bir koku. Güzel koku kullanmak çok sevaptır. Ondan sonra şu tesbihlerimiz de tesbih de çoğu gül ağacıdır, zeytin ağacıdır. Bu mübarek yere gelen misafirler ekseri bir de çok ucuz veriyoruz, ikramlı veriyoruz. Makama ziyarete geldikleri zaman diyorlar valla biz Urfa'da ne hediye götürelim? Zaten götürecekleri Urfa'nın meşhur biberidir. Ondan sonra bir de güzel kokulardır, tesbihtir. Zeytin ağacı var, gül ağacı var, şimşir ağacı tesbihler alıp hediye veriyorlar. Ama en çok güzel koku alıyorlar. Zaten hemen hemen 30 yıldan beri bu işi yapıyorum. Koku işiyle uğraşıyorum 30 yıldır.
İnan 20 sene önce bende koku alan gelen misafir kardeşlerimiz tekrar gelmiş, bende o kokuyu istemiş. Onun için bizim Urfa'da gerçekten dünyanın her yerinde bu makama gelen misafirler var. Ama bizim Urfa halkı salavat için, koku için Türkiye'de birinci sırada. Birinci. Çünkü paraya bakmıyor. Sırf selavatı yaymak için, selavat-ı şerif için koku alıyorlar. Allah hepsinden de razı olsun. Sizde de razı olsun. Size de başarılar dilerim. Allah yar yardımcınız olsun inşallah.